Herkese merhaba. Odak Kolektifi'nin hazırladığı haftalık özetimize bu hafta dünyadan gelişmelerle başlayacak, ardından da ülkemizdeki gelişmelere göz atacağız. İskoçya'nın Glasgow kentinde düzenlenen ve iki hafta süren Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Zirvesi sona erdi. iki yüze yakın ülkenin katılımcı olduğu zirve devam ederken zirveye karşı pek çok ülkede geniş katılımlı protesto gösterileri düzenlendi. Zirveye katılan ülkelerin tamamı bir anlaşma metni üzerinde uzlaştı. Ancak zirve, iklim krizinin yaratıcısı olan ve doğayı talan eden emperyalistlerin ikiyüzlülüğünün bir kez daha gözler önüne serilmesi açısından önemliydi. İmzalanan anlaşma metninde kömür üretimi ve fosil yakıtın aşamalı olarak kaldırılması ifadesi aşamalı azaltılmasına dönüştürüldü. Glasgow'da halkları oyalamak için fosil yakıtın aşamalı azaltılması konuşulurken Doğu Akdeniz'de A B D, Fransa ve diğer Avrupa ülkelerinin dahil olduğu Nemesis adıyla fosil yakıt çıkarmak için petrol platformu kuran şirketlerin güvenliğini sağlamak amacıyla tatbikat yürütüldü. İki yüzlü emperyalist ülkelerin tarafı olduğu B M iklim zirvelerinden iklim sorununa çözüm üretecek bir sonuç beklenmemeli. Bu zirveler emperyalistlerin kendi yarattıkları iklim krizinin ortaya çıkardığı felaketlere halkları alıştırma ve oyalama çabasının ötesine geçemiyor. Fransa'da akaryakıt zamlarına karşı on yedi Kasım iki bin on sekizde sokağa çıkan ve aylarca devam eden eylemler sırasında geniş kitlelere ulaşan sarıyelekliler bir kez daha alanlara çıktı. Protestoların üçüncü yıl dönümü nedeniyle başta başkent Paris olmak üzere ülke genelinde Fransa Cumhurbaşkanı Macron yönetiminin ekonomik kararları protesto edildi. Sarı yeleklilerin Paris'teki eylemlerinde yine polis şiddeti yaşandı. Polisin yoğun biber gazı kullandığı ve bazı göstericileri darp ettiği görüntülere yansıdı. Sarı yeleklilerin on yedi Kasım iki bin on sekizde başlattığı ve aylarca süren eylemlerde on bir kişi yaşamını yitirmiş, eylemler sırasında polis şiddeti nedeniyle yüz yirmi yedisi gazeteci olmak üzere toplam yedi yüz yetmiş kişi yaralanmıştı. Son yıllarda dünya gündeminin ilk sırasına yerleşen koronavirüs Avrupa'da yeniden etkili olmaya başladı. Artan vakalar nedeniyle birçok Avrupa ülkesi yeni önlemler almaya başladı. Avusturya, artan koronavirüs vakaları karşısında yirmi günlük kapanma ve aşı zorunluluğu kararı aldı. Ülkede bir Şubat iki bin yirmi iki itibariyle de aşı olmanın zorunlu kılınacağı ifade edildi. Avusturya'daki gelişmeler nedeniyle Alman hükümeti de Avusturya'yı riskli ülkeler listesine aldı. Almanya artan vaka sayıları nedeniyle Macaristan ve Çekya'yı da aynı listeye almıştı. Danimarka'da on Eylül'de kaldırılan önlemler kısmi olarak yeniden geldi ve aşı pasaportu uygulaması başlatıldı. Restoran, kafe ve sinema gibi alanlarda aşı pasaportunun gösterilmesi zorunluluk haline geldi.
Dünyada bu gelişmeler öne çıkarken şimdi de ülkemizdeki bazı gelişmelere göz atalım. Geride bıraktığımız hafta ülkemizde en çok konuşulan konu başlıklarından biri yine ekonomi oldu. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan hafta sonu katıldığı bir toplantıda A K P'nin ekonomi politikasını eleştirenlere yönelik ekonominin kitabını evelallah yazdık, yazmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın kitabını yazdığını iddia ettiği ekonomide yandaşa oluk oluk paralar akıtılırken milyonların payına hep yoksulluk ve sefalet düştü. Sık sık ekonomist olduğunu vurgulayan Erdoğan'ın ekonomi politikasının sonucunda Türk lirası dolar karşısında deyim yerindeyse eridi. Tarihinin en değersiz günlerini yaşayan Türk lirasının alım gücünün düşmesiyle halkın yoksulluğu da katlanarak artıyor. TÜİK'in verilerine göre son on bir yılda gelir dağılımındaki bozulma en düşük seviyesinde seyrederken zenginlerin toplam gelirdeki payı da gittikçe artıyor. Cumhuriyet tarihinde ilk kez kişi başına düşen milli gelir yedi yıldır arka arkaya düşüş gösterdi. Verileri şaibeli olan TÜİK'e göre bile enflasyon her ay yükseliyor. Artan pahalılık, düşen alım gücü nedeniyle vatandaşı yoksulluğa mahkum eden A K P bir yandan da asgari ücretteki artışın yüksek olacağı beklentisi yaratıyor. Önümüzdeki yılın asgari ücret görüşmeleri yaklaşırken A K P'li bazı isimler tarafından vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz mesajları verilerek asgari ücrette yüksek artış beklentisi dile getirildi. Asgari ücretin ardından Erdoğan'ın daha önce kesin bir dille reddettiği E Y T'lilerin talepleri ve memurların uzun süredir beklediği üç bin altı yüz ek gösterge üzerinde de çalışma yapıldığı açıklandı. Ayrıca uzun süredir muhalefetin kaldırılması yönündeki çabalarına rağmen A K P'nin görmezden geldiği faturalardaki T R T payının da kaldırılacağı açıklanmıştı. Yapılan kamuoyu anketlerinde A K P M H P ittifakının kitle desteğini her geçen gün kaybettiği belirtilirken, halka anlatacak hikayesi kalmayan A K P'nin söz konusu geçici ekonomik rahatlamalar ve asgari ücret üzerinden vaatler vererek iktidarı kaybetme ihtimali karşısında çıkış yolu aradığı görülüyor. Seçimi nasıl kazanırız hesabı yapan ve köşeye sıkışmış olan A K P'liler B planı olarak başbakanlık sistemine geçişi de değerlendiriyor. Bir süre önce Erdoğan, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile görüşmesinde Cumhurbaşkanı seçilmek için gereken yüzde elli artı bir oy şartından şikayet etmişti. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi ve eski A K P milletvekili Cemil Çiçek de elli artı bir oy şartının bugün ve gelecekte kaos yaratabileceği açıklamasını yaptı. yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla bir rapor yayımlayan İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi, A K P'nin on dokuz yıllık iktidarı döneminde en az yedi yüz seksen yedi çocuğun iş cinayetlerinde yaşamını yitirdiğini duyurdu.
Yoksulluk arttıkça okullarda, oyun alanlarında olması gereken çocuklar fabrikalarda, sokaklarda, tarlalarda çalışmak zorunda kalıyor. Yalnızca iki bin yirmi birin ilk on ayında elli üç çocuğun çalışırken öldüğü tespit edildi. Patronların bitmek bilmeyen kar hırsı binlerce çocuğun hayatına mal olurken yapılan araştırmalar çocukların çalışma yaşının sekize kadar düştüğünü gösteriyor. Bir de üstüne A K P'nin savaş politikaları eklenince yokluk içinde yaşayan binlerce göçmen çocuk kötü koşullarda, üstelik çok ucuza sömürülüyor. Öyle ki bugün ülkemizde beş işçiden birini çocuklar oluşturuyor. Oysa bugün otuz ikinci yıl dönümü kutlanan Çocuk Hakları Bildirgesi'ne uyacağını belirten Türkiye'de A K P iktidarı ile birlikte çocukların içine düştüğü koşullar iç karartıcı boyutlarda. A K P çıkış yolu ararken C H P ise çıkışı helalleşmekte buldu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada helalleşme açıklaması yaptı. Dini referanslar ile konuşmayı, A K P ile benzeşerek siyaset yapmayı uzun süredir kendisine ilke edinen Kılıçdaroğlu bu çıkışıyla kendi önünü açarak A K P'ye giderseniz yaptıklarınızdan dolayı hesap sormayacağız, sizi yargılamayacağız mesajı veriyor. Ülkemizde milyonlarca insanın özlemi olan toplumsal barış ve adaleti sağlamanın yolu ilk olarak bunca talanı ve yıkımı yaratanlarla helalleşmekten değil hesaplaşmaktan geçiyor. Bu süreçten halk yararına çıkılabilmesinin yolu ise toplumun tüm ilerici kesimlerinin el ele vererek mücadele etmesinden geçiyor. Ülkemizin içinde bulunduğu tüm olumsuz koşullara rağmen halkın örgütlenme olanakları artıyor. Önümüzdeki süreç halkın örgütlenme olanaklarına yol açıldığına işaret ediyor. Devrimciler bu olanakları dikkate alarak gelişmeleri halkın lehine çevirmelidir.